Akıllı telefonunuzda yaptığınız görüşmeleri daha sonrasında not almak gibi çeşitli nedenlerle kaydetmenin bir yolunu arıyorsanız, çağrı kaydı için kullanabileceğiniz en iyi uygulamalar ile karşınızdayız. Akıllı telefonunuzda bir arama kayıt özelliği yoksa, varsayılan ekran kaydedicinin aramaları kaydedip kaydetmeyeceğine bakın. Örneğin, Android 11'in yerleşik ekran kaydedicisi aramaları kaydetmek için kullanılabilir. Ancak, telefonun karşı tarafın sesini yakalaması için çağrının hoparlöre alınması gerekiyor. Arama kayıt uygulamasını kullanmanın yanı sıra, bir aramayı hoparlöre alarak ve başka bir akıllı telefonun ses kayıt uygulamasını kullanarak bir telefon görüşmesini de kaydedebilirsiniz. Ancak, bu şekilde telefon görüşmelerini kaydetme yöntemi biraz güç olup, netlik sağlamayabilir. En iyi arama kaydetme programları. ACR, Call Recorder. Call Recorder, adından da anlayacağınız üzere yaptığınız telefon görüşmelerini kaydeden ücretsiz ve yararlı bir Android arama kaydetme uygulamasıdır. Uygulama mağazası üzerinde pek çok alternatifi olan uygulama, diğer uygulamalardan farklı olarak sunmuş olduğu ek özellikler sayesinde ön plana çıkıyor. Çok sade ve kullanışlı bir şekilde geliştirilen uygulama sayesinde yapacağınız tüm görüşmeleri kaydedebiliyorsunuz. Call Recorder Cube ACR, Çağrı Kaydedici Cube ACR, kullanımı kolay bir uygulamadır ve telefon görüşmelerini kaydetmek için en iyi uygulamalardan biridir. Başlatıldıktan sonra, çağrı kaydedicinin nasıl çalışacağı hakkında size bilgi verecektir. En iyi arama kaydedici uygulama listelerinde kendisine sıklıkla yer bulur. Devam eden bir arama sırasında ekrandaki uygulama widget'ına tıklamanız gerekiyor. Düzenli olarak gelen ve giden WhatsApp, Skype ve Viber aramalarını otomatik olarak kaydeder. Uygulamaya birkaç izin verdikten ve Cube ACR uygulamasını açtıktan sonra, aramaları kolayca kaydedebilirsiniz. Ne yazık ki, uygulamayı test ederken VoIP aramalarını, WhatsApp, Viber veya Skype kaydetmek bizim için işe yaramadı. Automatic Call Recorder. Automatic Call Recorder Android cihazlarınız üzerinde yapacağınız görüşmeleri kaydetmek için geliştirilen yararlı bir uygulamadır.
Uygulama
Uygulama yüklendikten sonra otomatik olarak yapacağınız tüm konuşmaları kaydetmektedir. Uygulamayı Android telefonlarınıza ücretsiz olarak yükleyerek kullanabilirsiniz. Uygulama ayarlarından hangi aramaların kaydedileceğiniz ve kaydetme işleminden sonra hangilerinin otomatik olarak dinleneceğini belirleyebilirsiniz. Google Drive ve Dropbox'a kaydedilen görüşmeleri eşleyerek bulut depolama alanlarından da yararlanabilirsiniz. Bu sayede cihazınızın kendi hafızası dolmamış olur. Call Recorder Automatic diğer arama kayıt uygulamaları gibi bir çağrı kaydedici de, akıllı telefonda depolama alanına erişmek, aramaları kaydetmek, aramaları ve kişileri yönetmek için izin ister. Ayrıca, arama kayıtlarının bölgenizde güvenlik amacıyla yasal olması gerekir. Uygulamanın 3 bölümünün bulunduğu basit bir arayüzü vardır: gelen aramalar, tüm aramalar ve giden aramalar.
Arama kayıtlarını silmenin yanı sıra premium'a yükseltme ve buluta yedekleme seçeneği gibi birkaç ayar daha bulacaksınız. Anımsatıcı olarak, aramalar yalnızca cihazın hoparlörü açıldığında kaydedilebilir. BLACKBOX Call Recorder. BLACKBOX Call Recorder uygulaması sayesinde telefon görüşmeleri kaydedilebilmektedir, kaydedilen çağrılar ise uygulama içerisinde saklanır. Aynı zamanda bu uygulama özelliği olarak Google Drive'de kayıtlar kaydedilebilir. Her aramayı kaydeden bu uygulama için kaydedilmesini istemediğiniz kişileri beyaz listeye ekleyebilirsiniz. Tapicall Phone Call Recorder. Telefon görüşmelerini yüksek kalitede kaydeden Tapicall Phone Call Recorder, oldukça kolay bir kullanıma sahip, uygulamada kayıt konusunda bir sınırlama mevcut değil, böylece kullanıcılar istediği kadar ses kaydı gerçekleştirebilir, kaydedilen ses kayıtlarını bilgisayarın yanı sıra Google Drive, Dropbox veya Evernote'a aktarabilirsiniz. Oldukça kolay bir kullanıma sahip olan Tapicall Phone Call Recorder üzerinden Facebook ve Twitter hizmetleri üzerinden paylaşma imkanı mevcut, uygulamada ücretsiz ve ücretli versiyonlar yer alıyor. Automatic Call Recorder Pro. Son olarak, Automatic Call Recorder Pro, Android için başka bir en iyi telefon görüşmesi kayıt uygulamasıdır. Arayüz biraz dağınık ve zor olsa da, sonunda işi hallediyor, en iyi arama kaydedici uygulama listelerinde kendisine sıklıkla yer bulur. Automatic Call Recorder Pro, her türlü gelen önemli olarak işaretleyebilir, şifreyle koruyabilir, ses formatını değiştirebilir, ses kalitesini ayarlayabilir ve çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Genel olarak, aramanızı Android'de kaydetmek istiyorsanız en iyi seçeneklerden biridir. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.